Banka ATM kamera kaydı durumlarında da şöyle bir durumla da beraat edilme durumları olabilir. Hesapları kullanılan kişi belki şişman olabilir, biraz iri olabilir. Hesaptan para çeken kişi çok ince sıskı olabilir. Buradaki farka istinaden bilirkişi raporunda sabit bir durum ortaya çıkmayabilir. Bu durum beraata gitme olasılığı var. Şöyle de Sayın Mahkeme Başkanlığı beraat karar verme durumu olabilir. Çünkü suçu sabit görmeyebiliyor. Kişinin zaten fotoğrafları çekiliyor. Vücudunda zaten savunma durumları da önemli. O banka ATM kamerasından parayı çeken kişide dövmeler var. Belki hani birkaç tane ellerinde dövme olduğu gözüküyor. Buna benzer dövmeler var. Ama hesapları kullanılan kişinin dövme yok. Oradaki farklılıktan dolayı bile işlemler beraata gidebiliyor. Bunların ayrıntılarını bilirkişi raporunu incelemek, teknik takip tutanakları varsa, belli HTS kayıtları varsa oradaki ayrıntılara net bir şekilde bakmak çok önemli. Bu süreçler hep bir mücadele süreci. Bu mücadelelerde tek müdafinin mücadelesiyle birlikte burada yargılanan kişinin de gerekli yardımları, materyalleri verebilmesi lazım. O mesaj kayıtlarını ben hukuki düşünceme ve Ağır Ceza Mahkemesi'nde aldığımız beraat kararlarına istinaden çok tutarlı görüyorum. Çünkü Bölge Adliye Mahkemesi kararlarında böyle emsal durumlar var. Biz bilişim suçlarına baktığımız için bu durumları net bir şekilde sorguluyoruz ve araştırıyoruz. Bu durumların emsal kararları mutlaka elimizde olması gerekiyor. Sayın Mahkeme Başkanlığı'na bunları sunmamız gerekiyor. Bu süreçlerin altyapıları önemli ve oradaki tutarlılık durumları da çok önemli.